Sesini duyuyor musun? Yoruldu. Yalı çapkınları küçük balıklarla beslenirler. Bunlardan bir tanesi de elimde gördüğünüz dere kuşu. Göllerin ve derelerin bulunduğu bölgelerde yaşarlar. Yuvalarını da o bölgelerde yaparlar. Bunu biraz önce yolda bulduk. Büyük ihtimal bir arabaya çarptı. Geçirdiği travmanın ardından kendini toparladı. Onu şu anda yaşama bölgesine bırakacağız. Şekillerinden de anlaşılacağı gibi gagaları suya iyi dalış yapabilmesi için mızrak şeklinde. Ayakları ise su kuşlarında olduğu gibi daha geride ve küçük. Bakalım nasıl bir ayrılık bizi bekliyor.